Azerbaycan Milli İlimler Akademisi'nde TÜBİTAK Koordinasyon Merkezi'nin açılışı gerçekleşti. Açılışın ardından iki kurum arasında işbirliği protokolü imzalandı.
Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu TÜBİTAK, Azerbaycan Milli İlimler Akademisi AMEA'da Koordinasyon Merkezi açtı. Açılışa TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal, AMEA Başkanı Profesör Doktor İsa Habib Beyli de katıldı.
TÜBİTAK'la beraber bugüne kadar apardığımız danışıqların nəticəsində bugün ilk dəfə olaraq akademiyada TÜBİTAK'ın koordinasiya mərkəzini qururuq. Koordinasiya mərkəzi TÜBİTAK'la Azərbaycan Elmlər Akademiyasının bütün fəaliyyətini əlaqələndirəcəkdir.
Açılışın ardından iki kurum arasındaki protokol genişletilerek yeniden imzalandı.
Çalışmanın sadece fen, mühendislik, sağlık alanındaki teknolojilerin geliştirilmesi değil, sosyal beşeri bilimler alanında da ortak çalışmaların yapılmasını hedefliyor.
TÜBİTAK Başkanı Hasan Mandal'a iki ülke arasındaki bilimsel ilişkilerin gelişimine katkıları nedeniyle AMEA'nın Fahri Profesörü unvanı takdim edildi.